Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda kaç türlü sabır vardır? Kısaca arz etmek istiyorum. Sabır insana Allah'ın büyük bir lütfudur. Allah kimseye sabırdan daha büyük bir nimet vermemiştir. Hadisi de bunu teyit eder. Mükellef olduğumuz sabrın çeşitleri vardır. Birincisi musibetlere karşı sabır. Musibetler her şey gibi tamamen Allah'tandır. Öyleyse zahiren çirkin görünse de bizim için hayırlıdır. Musibete sabır ibadettir, günahların dökülmesine vesiledir. Öyleyse bu güzel netice için mükafatı çok, sıkıntısı az ve geçici olan dünyevi musibetlere sabretmemiz gerekir. İkincisi günahlara karşı sabır. Günahlar ruhi hayatımızın virüsleridir. Lezzetleri az, elemleri çoktur. Bir üzüm tanesi yedirir, 10 tokat vurur. Arı gibi ağzı ballı, kuyruğu zehirlidir. Şeytanın günahları süslemesine aldanmayıp cazibesine kapılmamak için cennetin hatırına sabretmemiz gerekir. Cennetin etrafı zorluklarla, sıkıntılarla, cehennemin etrafı nefsin arzu ettiği günahlarla çevrilmiştir. Hadisini hatırlayıp dişimizi sıkmamız lazımdır. Üçüncüsü, ibadetlerin az olan meşakkatine sabır. Dünya ve ahiret saadetimize vesile olan ibadetlerin birazcık meşakkatine cennetteki büyük ve daimi mükafatlarını düşünerek sabretmeliyiz. Çünkü cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değildir değerli dostlarım. Rabbim gerek musibetlere karşı, gerek günahlara girmeme hususunda, gerekse ibadetlerin devamlılığı hususunda sabretme konusunda bizlere metanet versin, bizlere kolaylık versin, rızasına uygun hareket ettirsin. Bütün dinleyicilerimizin Kur'an ve sünneti içselleştirerek hareket etmesini, güzellikleri hayatına tatbik etmesini, erdemli birer insan olmalarını Yüce Mevla'dan niyaz eder. Hepinizi Allah'a emanet ederim.